Namazın farziyetine inanmayanın üzerine cenaze namazı kılınır mı?
Evet.
Yani adam
<clears throat> Namazın farziyetini, orucun farziyetini, zekatın farziyetini inkar eden bir kimse nedir? Kafirdir. Cenaze namazı kılınmaz. Hatta değil, başka bir kelime-i küfrü söylerse, yani namaza da inanıyor, zekata da inanıyor, gusule de inanıyorsa, fakat başka şeyler inkar ediyor. Diyor ki içki içmek haram değil dediyse kafir olur.
biz dinden çıkar, mürtet olur.
Evet. Evet.
O zaman bunun namazı.
Cenaze namazı kılınmaz.
Burada şöyle buyuruyorsunuz hocam. Evet. Şöyle hocam. Fidekânel meytu mimmen yunkirul İslam'e kullehu ev ba'du felâ tecuz salatu aleyhi.
Evet. Ev ba'dahu. Tamamen veyahut da kısmen inkar ederse İslam'ı felâ tecuz salatu aleyhi. Evet.
Aleyhi. Buraya da
Ve inkar zamanı Müslüman. Halbuki hayatta iken ben de Müslümanım diyor.
kendisi evet.
Ben de Müslümanım diyor.
Ben de Müslümanım diyor.
Ama halbuki nedir?
İslam'la bir alakası yoktur.
Yoktur. Madem ki İslam'a yine bi ennel İslam huve dinül hiyami.
Kellezine yed'une evet.
Mesela ki İslam çadır hayatını yaşayanların dinidir diyor.
Ya
Çadır, bedevilerin o kafir oluyor.
dinidir yani. Ben medeniyim diyor ya, bedevi değilim diyor mesela.
Evet. Evet, evet.
Evet. Ev dinil kurunul mudlime hocam.
El-Mudime karanlık asırların işidir diyor.
Dinidir. Ev ennel İslam'e la yasluhu
Veyahut da İslam dini bir kanun olamaz bizim için. Mutlaka başka bir kanun seçmemiz gerekir.
kenizami
Kenizam lil müctema muasır.
evet. Ev gayri zalik.
Çağdaş topluma yetmiyor İslam dini.
Evet. Evet.
Yani bizim için yetmiyor.
Böyle bir
Onun için ne yapıyor? Başka bir kanun getiriyor, şey yapıyor. Evet.
o zaman hocam bunun namazı kılınmaz.
Kılınmaz.
Tamam hocam.
Evet.